Hello. Evet, yepyeni bomba gibi bir Kalıbımı Basarım programıyla bu hafta buradayız. Çok yoğun bir spor hayatım var. Yoğun bir spor hayatım var.
Bir spor hayatım var.
Spor ayakkabılarımı giyeyim. Açtık.
Kendimi şu an şey gibi hissettim. Ebru Şallı gibi.
Ben de yapıyorum senin yanında.
Geliyorsun, açıyorsun şöyle.
Ben de pilates topu muyum? Ya bunu yaptık. Popomuz da oldu. Bir şey olmuş mu?
Bayağı ciddiye aldım işi bu arada.
Hadi at. Ha. Bence bak bu tacı bir kafana tak. Gerçekten sana şans getirecek. <laughs> Kral Arthur'um benim.
Aa.
Gördüğünüz gibi Allah herkese kaldırabileceği derecede yük veriyor. Kız durmuyor bu. Allah'ım.
Hızlandırıyorum. Koşuyor.
Ay ay saçmalama. Daha neler diye ben. Kız birinci oldum, kupam nerede?